Bugün içinde bulunduğumuz günlerde bir önemli gündem maddesi de Borsa İstanbul hisselerinin Katar Yatırım Fonu'na satılması konusudur. Hepinizin bildiği gibi 26 Kasım tarihinde birkaç gün önce Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Türkiye Yatırım Fonu Genel Müdürü ve Katar Yatırım Otoritesi CEO'su tarafından bir anlaşma imzalandı ve Varlık Fonu'nun, Türkiye Varlık Fonu'nun Borsa İstanbul AŞ'deki hisselerinden %10'luk kısmı Katar Yatırım Fonu'na bu anlaşmayla satılmış oldu. Yeniden Refah Partisi olarak ilk günden itibaren söylediğimiz gibi hükümet varımızı yoğumuzu satarak veya millete yük yükleyip milletin suyunu çıkararak değil, borçlanmadan ve millete yük yüklemeden Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu nimetleri kaynağa dönüştürerek kaynak üretmek ve bu kaynakla da millete hizmet etmek mecburiyetindedir. Ancak daha önce de defaatle ifade ettiğimiz gibi AK Parti hükümetlerinin 18 seneden bu yana kaynak ihtiyacı karşısında izlediği politika yeni vergiler üretmek, mevcut vergileri arttırmak, zam yapmak, eldeki varlıkları satmaktan başka bir şey olmamıştır. Bir de bununla birlikte iç ve dış borçlanma yoluna giderek maalesef ki borcumuzun katlanarak artmasına sebep olmuşlardır. Ancak bu seçeneklerin her biri millete ilave yük yüklemek manasına gelir ki milli görüşün temsilcileri olarak bunları kabul etmemiz asla mümkün değildir. Bu noktada Borsa İstanbul AŞ'nin hisselerinin satılması noktasına niye gelindi? Çünkü artık millete yeni vergiler yüklemek, mevcut vergileri arttırmak, zam yapmak, dolayısıyla millete daha da yük yüklemek, milletin artık tabir caizse tamamen suyu çıktığından dolayı son derece zor hale geldi. Artık büyük tepkilere yol açıyor, milletin dayanma gücü, sabrı kalmadı. Peki hükümet borçlanma yoluna gitsin. Hükümetin borçlanma yoluna gitmesi de ekonomik itibarı yüzünden ne içeride ne dışarıda mümkün olmadığından dolayı bu sefer biraz evvel söylediğimiz diğer bir yol olan eldeki varlıkları satma yoluna gidiyorlar. Bu da Varlık Fonu'nun Borsa İstanbul'daki hissesinin %10'luk kısmının satılması olarak karşımıza çıkıyor. Yıllardır söylediğimiz gibi elde avuçta kalan varlıkları satıp yok ederek çıkmaz sokağa girmiş oluyorlar. Elimizde avucumuzda kalan varlıkları satıp yok ederek nereye kadar gidebilirsiniz? Bu varlıkların da sonu gelecek ve hatta gelmiş durumdadır. Bu nedenle hükümete bu yolun sonu çıkmaz sokaktır diyerek bir kez daha hatırlatıyoruz.
Bu satışta şeffaflık ilkesine tamamen aykırı bir şekilde hisselerin hangi şartlarla satıldığı, ne kadar bir bedelle satıldığı hiçbir şekilde kamuoyuyla paylaşılmamıştır. Ancak kesin rakam bilinmemekle birlikte Borsa İstanbul AŞ'nin %10'luk hissesinin 150 ila 200 milyon dolarlık bir bedelle Katar Yatırım Fonu'na satıldığı ifade edilebilir. Ancak bu noktada şu gerçeği de söylememiz gerekir ki 150-200 milyon dolarlık bu satış işleminin sadece Kasım ayında 6.3 milyar dolar, şu girdiğimiz Aralık ayında 4.7 milyar dolar ve dolayısıyla sadece 2 ayda 11 milyar dolar, önümüzdeki bir seneden kısa sürede de 170 milyar dolar dış borç geri ödemesi yapmak zorunda olan Türkiye ekonomisinin derdine derman olması mümkün değil. 2 ayda sadece dış borç geri ödemeniz 11 milyar dolar faiziyle birlikte 12 aydan kısa sürede ödemeniz gereken dış borç miktarı 170 milyar dolar. Siz 150-200 milyon dolarlık hisse satışı yaparak günü hatta ve hatta saati kurtarmanın peşinde gidiyorsunuz. Bir başka deyişle bu satıştan elde edilen gelir borç faiz ekonomisi canavarının dişinin kovuğuna bile yetmeyecek düzeyde bir gelirdir.